Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar sayfa on üç, cüz bir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lemme şeddeli mimlerin ve şeddeli nunların tümünde bir buçuk saniye tutma vardı. Ee, burada da uzatma harfi var. Harfi metten harekesiz elif. M'yi ne yapıyoruz? Uzatıyoruz. Ve lemme c. Burada ne var? Dört elif uzatmamız gerektiğini gösteren met işareti var. Metni muttasıl var burada çünkü. E hüm C E hüm. Toparlayayım. Ve lemme C E hüm. Evet, siz okuyun. Burada idgamı ma'al gunne var. İki ötreden sonra mim harfi geldiği için bün mi, bün mi yapacağız. Dikkat edin. Ki, te, t'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Bün, te, tenvinden iki ötrenin görevi kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Bün sonunda ne var? Ama buraya şedde yapacağız bün. Bün mi değil, bün mi yapacağız. Bün mi. Mi de neye bağlıyoruz? Min. Bün min. Sakin nundan sonra ayn harfi geldi burada. Ayn izhar harflerinden olduğu için olduğu gibi okuyoruz. Bir değişiklik yapmıyoruz. Evet. Kitabüm min okuyalım. Burada da ayn, e, cezimli nundan sonra sakin nundan sonra D harfi geldiği için ihfa yapmamız gerekiyor. İhfa neydi? Sesi genzimizde bir buçuk saniye oyalamak. Ayn dillahi di Allah ismine şeddeliyoruz. Allah isminden önceki harf esreli olduğu için ne yapıyoruz? Dillahi demiyoruz. Dillahi. Ayn dillahi. Toparlayayım. Kitabüm min indillahi. Okuyalım.
Burada da idgamı bila gunne var arkadaşlar. İdgamı bila gunne. Tenvinden iki ötreden sonra L harfi gelince idgamı bila gunne oluyor. İdgam bila gunnenin iki tane harfi var. Lem, ra. Ma'al gunne ile bila gunnenin işlemleri aynı. Sadece idgamı ma'al gunnede tutma var. İdgamı bila gunnede tutma yok. Mü sayı diye şeddeliyor. Sad önce bağladık, sonra di. Müsaddi. Kunli kulli yaptık. İki ötreden sonra lem harfi geldiği için kulli me me'yi uzatıyoruz. Harf metni harekesi elif var. Toparlayayım. Mü saddi kulli me okuyalım. Me'ahüm. Hümeye bağlıyoruz, cezimliyoruz. Me'ahüm. Toparlayalım. Siz okuyun. Evet arkadaşlar. Titreme olayı biraz oluyor. Hakkınızı helal edin. Bunun bir çözümünü bulamadık. Ve kenü k'yi uzatıyoruz. Harf metten harekesi elif var. Nü, nü'yü de uzatıyoruz. Harf metten harekesi vev var. Toparlayayım. Ve kenü okuyalım. Burada sakin nundan sonra kaf harfi geldiği için ihfa yapmamız gerekiyor. İhvanın on beş tane harfi var arkadaşlar. Bunları ezberleyelim. Cezimli B kalkale harfi olduğu için bunu da oynatmamız gerekiyor. Oynatmadığımız takdirde Poyraz'ın P'si gibi o kap olur. Kur'an-ı Kerim'de ise P harfi yok. P harfi yok. Ne yapmamız lazım? Kab dudaklarımızdan harfi oynatmamız gerekiyor. Min qablu Min qablu okuyalım. Burada da Y'yi S'ye bağlıyoruz. Cezim var. Yes. Bu T'yi F'ye bağlıyoruz. Tef, Ti, Hü, Hü'yü uzatıyoruz harf metten. Harekesi V var. Ne. Toparlayayım. Yes, tef, ti, hu, ne. Okuyalım.
A. Boğazımızı kasarak E demeye çalışıyoruz. A. L L'ye şeddeleyeceğiz. Önce bağlıyoruz. Lel, sonra L. Lelle. Peltek Z. Dilimizi ucunu hafif ısırarak Z diyeceğiz. Z uzatıyoruz. Harf metni harekesi Y var. Ne. A. Lelle. Lelle. Zine. Okuyalım. Keferu. Dur, duracak da var. Duruyoruz. Peki kefer diye niye durmuyoruz? Ayet sonlarında hep cezim koyup duruyoruz. Duracak geldiği vakit. Uzatma harfi varsa uzatarak duruluyor ve harf nasıl okunuyorsa o şekilde okunup o şekilde duruluyor. Bu vev olmasaydı, uzatma harfi olmasaydı burada da duracak olduğu için kefer diye durmamız gerekirdi. Ama uzatma harfi olduğu için keferu. Bu da bir kural. Bunu da öğrenmiş oldunuz. Okuyun şimdi. Fe lemme. Dikkat edin, cezimli mimleri ve cezimli nunları bir buçuk saniye tutuyorum. Burada da uzatma var. Fe lemme. Okuyalım. C dört saniye uzatıyorum. E hüm. C E hüm. Cezimli mimden sonra arkadaşlar, cezimli mimden sonra mim harfi geldiği için idgam-ı misleyin ma'al gunne oluyor. Daha önceden de bunu anlatmıştım. Cezi iki harfin, iki aynı harfin yan yana gelişi. Aklınız, aklınıza gelen bütün harfler olabilir. Ee, mesela mim, mime uğramış. Birincisi cezimli, ikincisi harekeli olursa bunları şeddeliyoruz. Ayrı ayrı okumuyoruz. Mesela C, E, hüm, M bu şekilde okunmuyor. Gerçek okunuşu C, E, hüm, M. Sadece mimlerde ve nunlarda tutuyoruz. Geriye kalan diğer harflerde sadece şeddeleyip bırakıyoruz. Burada da uzatma var. M'yi uzatıyoruz. M, A, Ra, F. Burada uzatma var. Harfi metten harekesi V var. Ve F'yü uzatıyoruz. C, E, hüm, M, A, Ra, F. Evet. Siz okuyun sesli bir şekilde.
Keferu uzatması var. Harfi metten hareketsiz vev olduğu için ru'yu uzatıyoruz. Rü demiyoruz arkadaşlar. Ra harfi kalın olduğu için ru. Bihi. Burada duracak var. Z duracağı. Z duracağına geçiliyor. Geçmek daha güzel. Ve lam elif duracağında geçiliyor. Bunlar aklınızda kalsın. Z ve lam elif duracaklarında geçiyoruz. Keferu bihi. Hi'de uzatıyoruz. Asar var. Arafu keferu bihi. Okuyalım. Fela'ne. L'yi sert bir şekilde cezimliyoruz. La, bu ses çıkması lazım. Fela'ne tullahi. Tüyü Allah ismine ne yaptım? Şeddeledim ve uzattım. Asar var çünkü burada. Allah isminden önceki harf üstünlüğü ve ötreli olursa Allah ismi A sesiyle okunuyor. Allah isminden önceki harf esreli olursa Allah ismi E sesiyle okunuyor. Bunda not alın. Tullahi. Fela'netullahi. Okuyalım. A. L'yi L'ye bağlıyoruz. Lel. K uzatması var. Harf metten harekesi elif. K'yi uzatıyoruz. K. Fi. Rin. İleride ayet sonu var. Bir sonraki şeyde, satırda. Burada durmamız gerekiyor. Ayet sonu gibi düşünün burayı. Üstünü iptal ediyoruz. Cezim koyuyoruz. Met arızı yaparak dört saniye uzatıp duruyoruz. Rin. Toparlayayım. Alel kafirin. Buradan toparlamam gerekiyordu. Fela'netullahi alel kafirin. Okuyalım. Evet arkadaşlar, normalde uzun uzun anlatmak isteriz. Burada Allah'ın laneti fela'netullahi alel üzerine olsun. Kimin üzerine? El kafirin, kafirlerin üzerine olsun diyor. Allah kafirlere burada lanet ediyor, lanet okuyor. Onun için e, şirk nedir? Şirkin çeşitleri nelerdir? Mesela nazar boncuğu da şirktir. Şirk üzere ölen kişi e, ebedi sonsuz cehennemde kalacağını Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bizlere ne yapıyor? Bildiriyor.
Araştıralım. Hangi sözler, hangi laflar kişiyi kafir eder? Öyle laflar var ki tek kelime kişiyi kafir eder. Son zamanlarda, son yıllarda mesela yarattığı, yaratma kelimesi moda oldu. İnsanların ağzına sakız oldu. Olay yarattı, pozisyon yarattı, yok bilmem ne yarattı. Allah'ın sıfatını başka mahluklara verdikleri için Allah muhafaza etsin çok tehlikeli. Yaratmak Allah'a mahsustur. Kimse bir şey yaratamaz. Bir sivrisineğin kanadını dahi bütün dünya toplansın yaratamaz. Yani Allah'a ait sıfatları başka mahluka vermek şirktir. Şirk üzere ölenler ise ebedi sonsuz cehennemde kalacaklar. Allah muhafaza etsin. Onun için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Elfaz-ı Küfür adlı bir kitap var. Hangi sözler kişiyi dinden çıkarır? Hangi sözler kişiyi kafir yapar? Bu, bu kitabı alıp okumamız gerekiyor. İkincisi, Kur'an-ı Kerim'i kendi kafamıza göre yorumlamayalım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor. Men kâle fil men kâle fil Kur'ani bi gayri ilmin felyetebevve'u mek'adehu minen nar. Kim Kur'an'ı kendi kafasına göre yorumlarsa ilimsiz bir şekilde cehennemdeki yerine hazırlansın. Başka bir rivayette ise kim Kur'an'ı benim anladığım gibi anlamadıysa cehennemdeki yerine hazırlansın. Peki hocam ne yapmamız gerekiyor? Söyleyeyim onu da. Ne yapmamız gerekiyor? Tefsir okumamız gerekiyor. Sadece meal değil yani. Kur'an'ın kısa kısa anlamlarına meal diyoruz. Sadece meal okursak yanlış anlarız. Tefsir okumamız gerekiyor. Peki tef- tefsir ismi size söyleyebilirim. İbn Kesir'in tefsirini okuyabilirsiniz. Oradan Kur'an-ı Kerim'in manasını anlamaya çalışabilirsiniz. Hazreti Ömer, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman radıyallahu anh, bunlar büyük sahabeler. Bunlar bile yeri geldiğinde ne yapıyordu? Kur'an-ı Kerim'in bazı yerlerini anlayamıyorlardı, gidiyorlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına, ey Allah'ın Resulü, burada Allahu Teala ne mana murad etti, ne demek istiyor? O şekilde soruyorlardı. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz de ne yapıyordu? Onlara o, o ayetin manasını açıklıyordu, tefsir yapıyordu. Tefsir demek bu demek. Müfessirlerden öğrenmemiz gerekiyor Kur'an'ın manasını. Kendi kafamıza göre, aa burada Allah bunu demek istiyor, Allah burada bunu anlatmak istiyor. Kendi kafamıza göre mana verirsek Peygamber Efendimiz o kişiler için buyuruyor, cehennemdeki oturacağı yerlere hazırlansınlar. Öyle bir tehdit var. Tefsirin dışında Allah muhafaza etsin, kendi kafamıza göre sakın mana vermeye. Aa ben şöyle anlıyorum bu ayetten. Birisi çıkıyor diyor ki, özellikle TikTok'ta Ben bu ayet-i kerimeyi bu şekilde anlıyorum. Diğeri diyor ki ben bu ayet-i kerimeyi bu şekilde anlıyorum. Allah Allah. Hepsi müfessir olmuş. Kur'an oku desen Kur'an okumasını bilmiyorlar. Kafalarına göre Kur'an'ı yorumluyorlar. Kur'an-ı Kerim öyle kolay olsaydı peygambere gerek kalmazdı arkadaşlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i Kabe'nin damına indirirdi. Derdi ey kullarım alın okuyun. Ama peygamber gönderdi. Niçin peygamber gönderdi? Kur'an-ı Kerim öyle kolay mı? Kur'an-ı Kerim tefsir etmesi için, Kur'an-ı Kerim'i insanlara anlatması için peygamber gönderdi. Velhasılı kelam tefsirsiz Kur'an-ı Kerim'e mana vermeye kalkmayalım. Allah muhafaza etsin, kendimizi cehennemin dibinde görebiliriz. Çok tehlikeli bir iş. Mutlaka tefsir okumamız gerekiyor. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.